Bu önümüzdeki seçimlerde 6 milyon küsür genç yeni seçmen oy kullanacak. Dolayısıyla bundan önceki seçimlerde de bu önemli bir faktördü ama bu seçimler için özellikle bir kere daha sizlere hatırlatmak istiyorum. AK Parti iktidarda 20 yılını tamamlıyor. Dolayısıyla önümüzdeki seçimlerde ilk defa oy kullanacak olan gençler AK Parti öncesini bilmiyorlar. İlk defa oy kullanacak olan gençler 20 yıl önce Türkiye nasıl yönetiliyordu? Türkiye'de ne vardı, ne yoktu? Yollar ne durumdaydı? Okullar ne durumdaydı? Hastaneler ne durumdaydı? Bunları, sağlık hizmetleri nasıldı? Bunları bu seçimlerde ilk defa oy kullanacak olan gençler bilmiyorlar. Onlar AK Parti'nin nimetleri içerisinde, AK Parti'nin sağladığı imkanlar içerisinde büyüdüler ve seçmen yaşına geldiler. Öncesini bilmiyorlar. Öncesini bilenler bu mukayeseyi kolaylıkla yapabiliyorlar. Hastaneye gittiğimiz zaman, Allah muhtaç etmesin ama işimiz düştüğü zaman, şehir hastanesine gittiğimiz zaman, Eskişehir için örnek verirsek, Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne gittiğimiz zaman, diş hastanesine gittiğimiz, diş sağlığına gittiğimiz zaman, geçmişte gördüğümüz muamele ve hizmet kalitesiyle şimdiki muamele ve hizmet kalitesini mukayese etme şansı belli bir yaş grubunda var. Belli bir yaş grubu diyorum, o da yani yine 30'un altındakiler de onu da bilmiyor. Diyelim 40'ın üzerindeki seçmen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu mukayeseyi yapabiliyorlar. Ama gençler bilmiyorlar. Gençler zannediyorlar ki geçmişte de sağlık hizmetleri böyleydi. Hastaneler geçmişte de böyleydi. Hayır, böyle değildi. Böyle değildi. Ama gençler bunu bilmiyorlar. Dolayısıyla böyle bir mukayese yapma şansları yok. Okullarda sunulan hizmet kalitesi, öğretmen sayısı, sınıf başına düşen öğrenci sayısı, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı muhtemelen çocuklarımız zannediyorlar ki ve bu seçimde ilk defa oy kullanacak olan gençler zannediyorlar ki hep böyleydi. Okullar açılıyor, açıldığı gün ders kitapları sıraların üzerinde. Şimdi önümüzdeki dönemde artık yardımcı ders kitapları da sıraların üzerinde.
Böyle değildi. 40'ın üzerindeki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz okul açıldığı günler, okulların açıldığı günler adeta kabus gibiydi. Niye? Öğretmen liste veriyordu öğretmenler. Şu kitabı alacaksınız, bu kitabı alacaksınız. Kırtasiyecilerin önünde kuyruklar. Kırtasiyeciler tanıdığınız varsa rica ediyorsunuz. Aman matematik gelince bana bir tane ayır. Türkçe kitabı geldi mi? Coğrafya bulamadık. Kırtasiyeciden kırtasiyeciye dolaşarak kitap peşinde koşturuyorduk. Şimdi okullar açılıyor. Velilerimizin kitap diye bir derdi yok. Defter diye bir derdi de yok inşallah. Onlar yardımcı kitap derdi de önümüzdeki seneden itibaren kalkıyor. Dolayısıyla okulların açıldığı gün onlar sıraların üzerinde. Hep böyleydi zannediyor. Hayır, öyle değildi. Bunların bu kalitede sürdürülebilmesi için binlerce emekçi, öğretmen, sağlık çalışanı, yönetici, siyasetçi gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. İşler böyle aksamadan yürüsün diye. Hastaneler bu şekilde çalışmaya devam etsin. Okullar bu kaliteyi arttırarak sürdürsün. Bunlar her gün tekrar tekrar üzerinde çalışılması gereken hizmetlerdir. İhmale gelmez. Onun için bunu kim olsa bu çarkı böyle döndürür zannı yanlıştır. Bu bir tecrübe işidir. Bu bir birikim işidir ve Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi bu bir aşk işidir. Hizmet aşkı olmayan bu hizmetleri bu kalitede sürdüremez.